dört Kasım soru cevap yayınımıza hoş geldiniz arkadaşlar. A B D seçimleri hala devam ediyor, oy sayımları. Ancak e, Trump önemli eyaletlerde seçimi kazandı gibi, eğer değişmezse seçim sayımları bu şekilde, oy sayımları bu şekilde devam ederse Trump alacak gibi. E, son dakika ne olur tabii gene e, bir muamma. Biz hemen teknik analiz tarafına devam edelim arkadaşlar. E, dolar endeksiyle başlıyorum. Dolar endeksinde belirttiğimiz seviyeden aslında bir tepki geldi. Biraz üstünden tepki geldi. E, şuradaki gapli açılış, yeşille belirtilen hacimli mum aslında seçim sonuçlarıyla alakalı açıklamalar sonucunda oluşmuş bir mum. Bu tarzda mumları teknik analizde çok kale almam. Bilginiz olsun. E, şu an itibariyle doksan üç nokta yüz kırk yedi bizim destek seviyemiz. Bir alt seviyede doksan iki nokta altı yüz yetmiş üç. Ee, eğer düşüş devam ederse hacimli bir şekilde bu iki destek de kırılırsa yeşil bölgemiz var gördüğünüz gibi. Buradaki yeşil bölge doksan iki nokta yirmi beş ile doksan iki arasında. Ee, biraz da altında Gartley formasyonumuz var. Harmonik Gartley formasyonu. Bu da doksan bir nokta sekiz yüz altmış dokuz. Bunların hepsi bizim için birer destek noktası arkadaşlar. Bunları not alabiliriz. Peki buradan yukarı yönlü hareket başlarsa, eğer seçimlerde yapılacak açıklamalarla dolardaki bir değer artışıyla direnç noktalarımız nereler olabilir? Zaten, e, önceki yayınlarımızda da sürekli belirtiyoruz. Fiyatın geçmiş hareketlerinden saygı duyduğu bir seviyemiz vardı. Bakın burası. Burayı hep söylüyoruz. E, doksan üç nokta seksen yedi bizim fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir seviye. Daha yukarıda ise doksan dört nokta iki yüz ve daha yukarıdaki direnç seviyemiz ise doksan dört nokta altı yüz ile doksan beş arasındaki bölge. Eğer buradaki kırmızı bölge kırılır ve üstünde mum kapanışı yaparsa, e, artık tamamen uzun vadede de bizim için dolar endeksi yükseliş trendine girdi diyebiliriz. Şu an için orta vadede, e, yükseliş trendinde yeni bir zirve yaptı, yeni bir dip seviye oluşturmadı. Eğer buradaki dip seviyenin altında bir mum oluşturursa, mum kapanışı yaparsa orta vadede düşüş trendine girdi diyebiliriz. Euro U S D'ye bakalım. Gene dört saatlik grafik arkadaşlar. Dünkü yayınımızda bir seviye belirlemiştik. Buradaki seviyeyi neye göre belirledik aslında? Bakın burada fitil bıraktı. Yani bir on yedi sekiz yüz seviyelerinden satış baskısı gelebilir demiştik. Teknik olarak, e, düşüş hareketini devam ettiriyordu. Düşüş trendine gelmişti. Burası tekrardan test edilebilir.
bir seviyeydi. O yüzden buradan satış baskısı gelebilir demiştik ve satış baskısı geldi. E, günlükte e, sürekli destek olarak çalışan bölge bir on altı iki yüz elli seviyesinden de destek aldı. Bizim için artık önemli olan seviye burada bir on yedi sekiz yüzün üstünde mum kapanışı yapıp yapmayacağı. Eğer yaparsa orta vadede yükseliş trendine girer ve bizim hedeflerimiz bir on sekiz altı yüz ve daha sonra bir on dokuz iki yüz seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var Euro U S D'de. G B P U S D'ye geçiyorum hemen. G B P U S D'de dört saatlikte bir yükselen kanal içinde fiyat hareketimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi bizim kritik seviye yükselişte bir otuz bir dört yüz seviyeleri arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi zaten satış baskısının geldiği bir seviye. Eğer burası yukarı yönlü kırılırsa Gartley formasyonunun oluşumuna kadar yükseliş görebiliriz. Bu da bir otuz üç yüz üç seviyesi gösteriyor. Zaten buradaki seviyeye kadar da gelirse fiyat hareketimiz, e, şöyle bir hareket izleyebiliriz. Buradaki dirençte biraz, e, oyalanabilir. Daha sonra trend devam formasyonu oluşturursa bu bölgede, e, Gartley seviyesini bir otuz üç yüz üç seviyesine kadar yükseliş görebiliriz. Buradan satış baskısı gelebilir. Zaten bu seviye bizim kanal hareketimizin de zirvesi olacak. Bakın buradaki direnç bölgesi olacak. O yüzden buradan satış baskısı gelebilir. Bizim için önemli olan bir otuz bir dört yüz dört, daha sonra bir otuz üç yüz üç seviyesi. Destekte ise buradaki kanalın, e, aşağı yönlü devam ederse kanalın destek seviyesi takip edilmeli. bir yirmi dokuz beş yüz, daha sonra da bir yirmi sekiz yedi yüz seviyeleri destek olarak çalışabilir. U S D Swiss bakalım. Ee, eğer sorusu olanlar varsa canlı sohbet bölümüne yazabilirler. Oradan, e, cevaplarız. Ee, U S D Swiss'te belirlediğimiz bir şöyle eğik direncimiz vardı. dört saatlik grafiğimizde burası kırıldı ve tekrardan test edilebilir demiştik. Aynı Euro U S D'de dediğimiz gibi. Burası test edilip tekrardan yukarı yönlü bir yükseliş gördük dün akşam. Şimdi bizim için kritik seviye burada sıfır doksan iki yetmiş yedi seviyesi. Aşağıda destek olarak sıfır doksan sekiz yüz doksan sekiz. Buradaki yeşil bölge kırılır, altında mum kapanışı yaparsa orta vadede tekrardan düşüş trendi başladı diyebiliriz. Ancak şu an itibariyle yeni bir zirve yaptığı için, buradaki zirvenin üstünde bir zirve yaptığı için yükseliş trendinde orta vade. Burada aynı zamanda bir Libra formasyonu var demiştik. Noktasal olarak buradaki yeşil mumla bakın fitiliyle birlikte oluşturdu. Ee, hedef sıfır doksan iki yedi yüz seviyeleriydi aslında. Pardon, sıfır doksan iki sıfır yetmiş seviyeleriydi. Buraya kadar gelmeden tekrardan satış baskısı geldi. Ee, şimdi dediğim gibi eğer buradaki yeşil bölge kırılır, altında mum kapanışı yaparsa, e, dikkatli takip edilmeli, tekrardan düşüş trendine girebilir.
U S D Japon yeninde iki tane harmonik formasyonumuz vardı. Bunlar yerine geldi ve hedeflerini aldı. Gördüğünüz gibi dört saatlikte eğik direnç olarak söylediğimiz, yayınlarımızda da bahsettiğimiz turuncu çizgiden zaten noktasal tepkisini aldı ve kırmızı bölgemizden, buradaki kırmızı bölge için ne diyorduk? Fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir bölge diyorduk. Şimdi geçmiş fiyat hareketlerine doğru biraz küçültüyorum ekranı ve çekiyorum. Bakın burada destek görmüş, çok yakında bir destek görmüş. Burada bir ihlal var, evet. Şimdi bazı analistler bu şekilde bir ihlal olduğu zaman bu bölgelerin, bu destek ve dirençlerin çalışmayacağını söylüyorlar. Ama bakın geçmiş fiyat hareketinden gelen destek ve direnç olarak çalışan bölge ileride de nasıl çalışıyor? Bakın burada destek olarak çalışıyor, kırıyor, direnç olarak çalışıyor ve tekrardan direnç olarak çalışıyor. Yani buralar destek direnç olarak adlandırılmasa da fiyat hareketimizin saygı duyduğu bölgeler olarak adlandırılabilir. Destekte yüz dört nokta sıfır yirmi beş seviyesi takip edilmeli. Burası kırılırsa yüz üç nokta altı yüz ellilere kadar bir düşüş görebiliriz. Direnç ise bizim takip edeceğimiz direnç yüz beş nokta sıfır otuz üç ile daha sonra yüz beş nokta iki yüz yetmiş seviyeleri arasında. Geleceğiz, ee, analizlere bakalım hemen. Petrol ne olur demiş Helen Hanım. Petrol bakalım. Petrolde birinci hedefimizi almışız analizimizde arkadaşlar. Bakın birinci hedef demişiz. Düşüşle birlikte alacağımız birinci hedef. Geçmiş yayınlarımızda söylemiştik. Ee, buradan sonra krep formasyonda oluşabilir demiştik ama otuz üç nokta kırk dört seviyesine kadar bir düşüş gözlemlenmedi. Tekrardan yukarı yönlü alış baskısı geldi. Ancak burada yeni bir zirve oluşturması lazım. dört saatlik grafikteyiz, yani orta vadeli trendteyiz. Ee, yukarıda otuz dokuz nokta elli veya kırk seviyelerin üstünde bir mum kapanışı yaparsa tekrardan yükselişe girer diyebiliriz. kırkın üstünde bir mum kapanışı yaptığında alım yönünde pozisyona dahil olmuyoruz. Düzeltme hareketini bekliyoruz. Uygun yerden tekrardan alıma geçiyoruz. Daha sonra burada direnç olarak çalışabilecek seviyeler, gördüğünüz gibi burada kırk bir nokta elli seviyemiz var. Burada sürekli tepki göstermiş fiyat hareketimizin saygı duyduğu bir seviye. Burası yukarı yönlü kırılırsa elli, daha öncesinde de kırk beş seviyelerine kadar yükseliş görebiliriz. Aşağıda destek olaraksa otuz yedi otuz seviyesini takip etmeliyiz. Ee, endekslere bakalım biraz.
dax gördüğünüz gibi krep formasyonumuz, dip krep formasyonu aslında bu. Noktasal olarak çalıştı. on bir bin dört yüz otuz sekiz seviyesini söylemiştik. Buradan fitili alarak yukarı yönlü hareketine başlattı. Birinci hedefini on bir bin dokuz yüz altmış seviyelerinde aldı dün. Ee, artık ikinci hedef için on iki bin üç yüz kırk seviyeleri beklenebilir. Burası bizim için güçlü bir direnç bölgesi arkadaşlar. Burada tekrardan bir düzeltme hareketi görebiliriz. Burada düzeltme hareketi gördükten sonra yaklaşık olarak on bir bin yedi yüz kırk ile on bir bin beş yüz kırk seviyeleri arasında bu bölgede bir alım fırsatı doğarsa, yani tekrardan alım yönünde bir formasyon gerçekleşirse yukarı yönlü bir hareket bekleyebiliriz ve tekrardan alıma geçebiliriz. Bizim için destek seviyesi, güçlü destek seviyesi on bir bin dört yüz otuz sekiz, direnç seviyesi de on iki bin üç yüz kırk seviyeleri arkadaşlar DAX'ta. Dow Jones'a bakalım. Dow Jones'ta da aynı. Gene harmonik krep, bu sefer dip krep değil ama harmonik krep formasyonumuz noktasal olarak yirmi altı bin yüz doksan dokuz seviyesini söylemiştik. Çalıştı ve birinci hedefini aldı. İkinci hedefte direnç olarak takip edebileceğimiz seviye yirmi yedi bin sekiz yüz elli dokuz seviyeleri. Buraya geldikten sonra aşağı yönlü bir düzeltme hareketi görebiliriz ve şuradaki yirmi altı bin sekiz yüz elli seviyelerinden tekrardan alım yönünde işleme dahil olabiliriz. S and P beş yüz bu formasyonumuz gerçekleşmedi. Düşüş, e, üç bin iki yüz on dört seviyesine kadar bekliyorduk. Ancak buraya kadar gelmeden destek bölgesinden, e, desteğini alarak yukarı yönlü hareketini başlattı. İlk direnç bölgesinde aslında arkadaşlar bakın fiyat hareketimizin saygı duyduğu bölgede artık burası kırılırsa bir düzeltme hareketi bekleyip ondan sonra tekrardan alıma geçilebilir. Hmm, Alıma geçildiği noktadan sonra burada hedeflerimizi hemen söyleyelim. Birinci hedef üç bin beş yüz on beş olur. Daha sonra da üç bin altı yüz seviyelerine kadar yükseliş bekleyebiliriz. Ons ve U S D T R'ye sorulmuş. Ons'a bakalım. Sonra U S D T R'ye bakıp Ethereum'a bakalım. Ons'ta şöyle bir hareket bekliyorduk. Aslında biraz daha düşüş bekliyorum ben arkadaşlar. Yani düşüş geldikten sonra burada bir dikdörtgen formasyonunun oluşup bir yatay trendde, orta vadede yatay trend beklediğimi geçtiğimiz videolarda söylemiştik. E, fiyat hareketimizin saygı duyduğu seviye olarak da bakın burada fitiller bırakmış. Destek ve direnç olarak çalışmış geçmiş fiyat hareketine baktığımızda.
Burası bizim için önemli diyorduk. Zaten biraz üstünden tepkisini alıp tekrardan yukarı yönlü hacimli bir mum yaptı. Şimdi bakın üç tane mumda düşüyor. Hatta biraz daha yaklaştıralım. üç tane mumda düşüş hareketini gerçekleştiriyor ama tek mumda bu düşüş hareketinin hepsini alıyor. Burada yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar mum formasyonlarına göre bakarsak. Ancak bin dokuz yüz yirmi sekiz ile bin dokuz yüz otuz iki arasında güçlü bir direnç var. Buraya geldikten sonra tekrardan bir düzeltme hareketi görebiliriz. Eğer, e, bin dokuz yüz on beş seviyesi kırılırsa. Şimdi burada düzeltme hareketi geldikten sonra da bin dokuz yüz on seviyelerinde alım yapıp tekrardan yukarı yönlü bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz elli seviyesi beklenmeli. Destek olarak, e, bek bakacağımız seviyelerse bin sekiz yüz seksen beş ile daha sonra bin sekiz yüz altmış üç seviyeleri orta vadede. Butterfly formasyonumuz zaten bin dokuz yüz elli seviyesinde, bin dokuz yüz elli seviyesine gelirse tekrardan satış baskısı gelebilir. U S D T R'ye bakalım. U S D T R'ye de geçtiğimiz yayınlarda bahsettiğimiz analizimiz devam ediyor. Bakın burada verdiğimiz yedi doksan sekiz ve yedi, sekiz otuz dokuz dört yüz yirmi seviyeleri, e, hedeflerini aldı. Bir kırmızı mum yaktı dün. Fitili de yukarıda satış baskısı geldi. Bugünkü mumu bekleyip aslında ona göre karar vermekte fayda var. Ancak şunları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın üç gün üst üste düşüş mumu yakmasına rağmen hacimsiz olduğu için daha sonra, e, yedi doksan sekizden sekiz kırk seviyelerine kadar yükseldi. Yani burada da aynı şekilde bir hareket yapabilir. Hacimsiz mumlarla, e, düşüyorum izlenimi yaratıp daha sonra yukarı yönlü hareket başlatabilir. Ben de sekiz seksen ve sekiz doksan seviyeleri var açıkçası. Oralara kadar yükseliş gelebilir diye düşünüyorum. TeknikAnaliz olarak. E, burada krep formasyonu var sekiz kırk. Destek olarak eğer düşerse sekiz yirmi, daha sonradan yedi doksan sekize kadar bir düzeltme görebiliriz. yedi doksan sekizden tekrardan yukarı yönlü hareket başlayabilir maalesef. U S D T L'de. Ethereum'a bakalım. Kimler diyor acaba yükseliş olabilir diye. Şimdi analizimiz hala gördüğünüz gibi gününü aldık pardon. Hala sağ omuz kırılmadığı için yukarı yönlü bu analizimiz geçerli. Yani üç yüz elli seviyelerine kadar gelirse ben buradan alım yaparım. Ama bu seviyelerden alım yapmam arkadaşlar. Yükselebilir mi? Evet yükselebilir. Kırabilir buradaki dört yüz on seviyesini. Ondan sonra dört yüz altmışa gidebilir, dört yüz elliye gidebilir. Daha sonra dört yüz doksana kadar bile gidebilir. Ama benim için buradan alım yapmak mantıksız üç yüz seksen ikiden. Eğer gelirse üç yüz elliye, üç yüz elliden alımımı yaparım. Biraz daha düşerse üç yüz yirmi birdeki destekten de alımımı yaparım. Ondan sonra orta vadede beklerim dört yüz kırkları, dört yüz doksanları ve beş yüzleri. E, stop seviyem ne olur? Buralardan alım yaptığımda üç yüzün altında günlükte mum kapanışı yaparsa stop olurum.
Bunu da söyleyeyim. Burada hala analizimiz bozulmadı. Orta vadede devam ediyor. Evet, o manipülatörler çok ünlü zaten kriptoda Samet Bey. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Alım satımda hangi grafikte neye dikkat etmeliyiz? Ben e, geçtiğimiz günlerde bir eğitim video e, eğitim e, yayını yaptık arkadaşlar. E, orta vadedeki trende bakıyorum. Yani dört saatlik grafiklere göre çalışıyorum ama bu tamamen sizin tercihiniz. Sürekli ekran başındaysanız e, ekranlarda e, bekliyorsanız saatlik grafiklerde de alım satım yapabilirsiniz. on beş dakikalıkta da otuz dakikalıkta da günlükte de bu tamamen sizin aslında trade e, alışkanlığınızla alakalı. Hangi e, zaman dilimindeki grafikte analiz yapıyorsanız oradaki grafiğe göre alım yapmalısınız. O zaman diliminde yapmalısınız. Samet Bey, Cypher ne zaman geliyor? Dün akşam mı ne koyacağım demiştiniz sanırım. Evet, koyacağım. A B D seçimlerinden dolayı dün gece uyumadım arkadaşlar. Ee, videoyu çektim ama render etmem lazım. Yani sizin orada izlediğiniz yarım saatlik video için biz iki günümüzü harcıyoruz. Ee, video hazır, çekildi, sadece render edilecek. Yarın koyarım muhtemelen. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yeni eğitim yayını ne zaman olacak demişsiniz. En kısa zamanda haftalık bir şey yapacağız. Plan program yapacağız. Her hafta bir eğitim konusu seçip eğitim videosu yapacağız. Orhan Bey Nasdaq sormuş. Son gider ayak. Hemen bakalım. Nasdaq'ta buradaki talep bölgesinden tepkisini almıştı. Bizim için direnç bölgesi buradaki arz bölgesi demiştik. Bakın buradaki fitillerle birlikte buradan bir tepki alabilir demiştik. E, fitillere gelmeden gövdeden tepkisini aldı. on bir bin yedi yüz doksan altının üstünde mum kapanışı yaparsa tekrardan yükseliş başlayacak diyebiliriz ama başladı diyemeyiz arkadaşlar. Yükseliş başlaması için on iki bin üç yüzün üstünde bir mum kapanışı gerekiyor. Eğer buradan burası bir düzeltme yapıp aşağı yönlü bir hareket devam ederse de destek seviyelerimiz on bin yedi yüz iki, daha sonra da on bin dört yüz yetmiş beş seviyeleri. Bu seviyelerden tekrardan alım yönünde e, baskı oluşabilir. Stop avı videosu da gelecek. Hepsi gelecek arkadaşlar. Trade planı diye bir eğitim videosu planlıyorum. Onun içinde hepsi olacak zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum.